Ee, teşekkür ediyorum bize bu fırsatı tanıdığınız için. Ee, burada e, kırk, kırk bir kere maşallah diyelim. Aşkla üretilen ürünleri burada Adana altıncı Lezzet Festivali'nde e, Kozan'ımızın kadınlarının el emeği, göz nuru ürünlerini burada e, bütün halkımıza tanıtıyoruz, satışını yapıyoruz. EMİT'e katıldık. Standımıza çok büyük yoğun ilgi var. Ee, el yapımı ürünlerimize hanımlar çok büyük ilgi gösteriyorlar. EMİT fuarında da, burada da, daha önce katıldığımız fuarlarda da standımıza yoğun ilgi var. Belediye başkanımız kadınlarımıza destek amaçlı bu tip çalışmalara örnek teşkil etmesi açısından destek veriyor ve destekliyor.
Biz de burada e, belediye başkanımızın başlatmış olduğu bir proje kapsamında kırsal, kırsal kalkınmaya çok önem veriyoruz. Köylerde üretilen e, yöresel ürünlerimizi e, köylülerimizden alıyoruz. Aldığımız ürünleri kendi belediyemize ait tesislerimizde dolum ve paketlemesini yaptıktan sonra satışa sunuyoruz. Hem onlara ekonomik olarak köydeki kadınlarımıza destek vermiş oluyoruz. E, hem de ürün, bölgemizin ürünlerinin tanıtımını yapmaya çalışıyoruz. E, şimdi yaklaşık otuz çeşit ürünümüz var Kozan'da yetişen. Birçok ürünün marka tescili ve patent alma çalışmalarımız devam ediyor. Zaten biz bu işi ilk başlarken marka tescili alarak başladık. Hedefimiz aynı zamanda da üreticiyi profesyonel anlamda üretim yapmasına destek olmak. Biz bunlara hem öncülük ediyoruz hem danışmanlık hizmeti anlamında destek veriyoruz. Çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Unutulmaya yüz tutmuş sepetlerimizden de e, bizim bölgemizde yaşayan Roman ve Ede dediğimiz kardeşlerimiz var. Bunlar evlerinde şu anda bu sepetleri bizim için örüyorlar. Onlara da ekonomik olarak bir katkı sağlamış oluyoruz. Yaklaşık beş bin civarı onlardan sepet aldık. Birçok hane bu sepetler artık hem e, onlara unutulmaya yüz tutmuş sanatı canlandırma anlamında hem de ekonomik anlamda büyük katkı sağlıyor. Biz de bu sepetlerle alınan internet üzerinden, e-ticaret üzerinden alınan ürünleri insanlara e, yolluyoruz, kargoluyoruz, e, bu şekilde ulaştırıyoruz. Kozalak e, şurubumuz, Pekmezlerimiz, bölgemizin keçi boynuzu, harnup dediğimiz e, özgü ürünü, turunç reçellerimiz, kolonyalarımız, portakalın türevi, portakalın kolonyası, sabunu, buna benzer ürünlerimizin yani hemen hemen yaklaşık şu anda otuza yakın ürünümüz satışta. Zaten standımızda çok yoğun bir ilgi var. Ee, geçen yıl da yine buradaydık. Bu yıl bizi şu çok mutlu etti. Araya araya ay Kozan standına geldik. Evet, geçen yıl da ürün almıştık. Ee, çok memnun kaldık. Yine almaya geldik diyen insanları görünce biz de bundan dolayı çok mutlu oluyoruz. Ee, bu gayretli çalışmanın inşallah daha iyi yerlerde sonuçlanacağını, artık bu üretimin daha da gelişip belediye başkanımızın da desteğiyle köylümüze, kırsaldaki insanımıza destek olacağı ümidiyle çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Yani kesintiye hiç uğramadan o gelenek Orta Asya'dan buraya kadar geliyor. Yani şey ve benim çektiğim usta da mükemmeldi gerçekten.
Efendim, Kozanlı'nın yöre...
Kozanlıyız.
Nasıl buldunuz?
Kozanlıyız. Ee, güzel, lezzetler güzel. Bir de çok iyisini bulduğumuz için bilmiyorum şeysine alacağız.